Ay, ikinci çocuk tepkisini aşırı merak ediyorum. Hamileyim. Elim ayağım titriyor. Çok heyecanlıyım ya.
Kimi geliyor lan?
Evet.
Benim tabii kesin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Halil'e şaka yapacağım. Hamileyim şakası. Yani bunu uzun zamandır ona yapmak istiyordum. Çünkü yani ikinci çocuk tepkisini çok merak ediyorum. Şimdi ona bunu yapalım bakalım. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Sanki gerçekten gibi. Şimdi çift çizgi olunca hamileyim demek oluyor. Tek çizgi olunca da hamile değilsin demek oluyor. Şöyle çıkarayım bunu. Şimdi önce bunu bir ıslatacağım burasını. Şuraya su dökeceğim ıslaklığı olsun diye. Şöyle göstereyim. Tamam. Islaklık oldu. Hemen üstüne de tek çizgi çıktı. Şuraya ikinci çizgiyi de koyacağım. Şöyle göstereyim. Oldu herhalde. Ay çok heyecanlıyım. Tepkisini çok merak ediyorum. Ay ikinci çocuk tepkisini aşırı merak ediyorum. Hadi gidelim yapalım hemen.
Nerede adam?
Aşkım hadi gel bir video çekeceğiz. Bırak ya.
Ne yapayım?
Video çekeceğiz gel.
Şurayı bitireyim.
Hadi gel.
Şurayı bitireyim.
Ya hadi bir bırak gel ya. Bir bıraksana.
Bebeğim burada ne videosu çekilebilir? Şuraya baksana.
Tamam mı? Bir video fikri geldi şimdi.
Ha, tamam.
Tamam mı? <laughs> Şunu bırakma şu anda.
Tamam.
<laughs> Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hamileyim. Ne?
Yani.
Evet. Görmüyor musun? İki çizgi var.
Şaka yapıyorum.
Evet aşkım çok heyecanlıyım ya.
İki.
Evet iki.
Vallahi.
Evet.
Yemin et.
Evet.
Vallahi.
Ya elim ayağım titriyor. Çok heyecanlıyım ya.
Kimi geliyor lan?
Evet. Ya.
Vallahi. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Onu çekiyorsun şimdi sen.
Evet onu çektim. Ya. Sevinmedin mi ya?
Sevinmem mi ya? Sevinmez miyim ya?
Ya aşkım ya. Ya sana kardeş geliyor.
İki.
Evet. Niye oturdun? Kalksana aşkım oraları ıslak.
İki.
İki.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır saçmalama ya. Çift çizginin şakası mı bu? Görmüyor musun? Ya kalk, buraları ıslak, kalk. Hissettin üstünü, kalksana. Ay çok heyecanlıyım ya. <laughs>
Şoktayım şu an. 2 geliyor.
Sevindin mi?
Sevindim. Sevindim tabii ki sevindim.
Ya ne yapıyorsun?
2 geliyor.
Ne yaptın sen? Ya kalksana, hasta olacaksın. <laughs> Kalksana, hasta olacaksın. Ya kalk. Kalk. Ya ben böyle düşünmemiştim. Kalksana. Ya şaka yaptım, kalk. Hasta olacaksın.
Şaka mı yaptın?
Evet.
Bu şaka mı?
Evet.
E bu ne?
Ben yaptım. Ya kalksana. Kalk şuradan, hasta olacaksın hadi. Şaka yaptım hayatım, kalk hadi.
Böyle şaka mı olur?
Ya hadi.
Böyle şaka mı olur?
Ya bu kadar istediğini ne bileyim ben. Kalksana. Hadi tepkini merak ettim. Kızdın mı? Aşkım. Ya. Ay çok. Ay. Allah çok kız. Açsana kapıyı ya.
Ya git buradan.
Ya açar mısın?
Ya git şuradan ya.
Hayatım aç ama ya.
Şaka mı olur?
Ya tamam ama şaka ya.
Git şuradan.
Gülelim diye yaptım. Hadi aç. Aç kapıyı. Açar mısın? Halil aç. Yarım saattir Halil'i arıyorum. Çekti gitti evden. Açmıyor telefonları. Oraları size çekemedim. Of, bu kadar sinirleneceğini bilemedim ya. Ben şaka olsun diye yapmıştım. Yani böyle kapatmak zorundayım. Hemen onu arayacağım tekrardan. Kendinize iyi bakın.